Hakem hazır, takımlar hazır.
Maç başlıyor.
Evolution takımıyla başlayacak maç. Her iki takım başarılar diliyor birbirine. Centilmence. Munzur topun başında. Her şey hazır, taraftar hazır, hakem hazır, oyuncular hazır ve Munzur'un vuruşuyla maç başladı. Her iki takıma da başarılar diliyorum. Şimdi Şivel'e gelen top. Dans geldi oraya. Dans, Şivel. Şimdi Dans. Şivel ön direği aldı. Munzur da geldi. Savunmasına yardımcı. Şimdi Dans. Durante. Munzur. Munzur çekti topu. Niko'ya aktaramadı. Şimdi Dans geldi oraya. Şivel. Delete girdi araya. Şimdi Durante. Delete. Şivel. Şivel aldı topu. Delete de bırakmıyor onu. Şimdi Munzur. Delete. Durante. Durante. Durante bir pas Dans. Dans vurdu Munzur. Çok tehlikeli bir pozisyon. 40. saniye Şimayer, ne düşünüyorsun?
Hocam o
Delete gol! Gol, gol, gol.
en organizasyon golü.
Kesinlikle Dans'tan güzel bir asist. Delete köşeye gönderdi topu ve takımını 1-0 öne geçirdi. 42. saniyede gelen gol Şimayer, tam yorumunu dinlemek üzereyken gol geldi.
Aynen. Cillas çok iyi başladı maça. İyi hazırlanmışlar. Durante'nin de gelmesiyle birlikte daha çok ileride basacağını düşünüyorum. Durante çünkü ofansif bir defans.
Evet. Dediğim gibi Cillas ekibi hücumsal anlamda daha etkiliydi ve golü buldular. Şu an 1-0 öndeler. Dakikalar 1.15 sayın seyirciler. Şimdi Durante, Dans, Delete, Delete gol! Dans ve Delete anlaşması 2'yi buldular sayın seyirciler. Gerçekten güzel bir ataktı.
Evet.
Durante'nin de katkısı büyük diyebilir miyiz Şimayer?
Maç öncesinde çok gol olmayacak demiştim. <laughs> Dakika 1,5 oluyor ve 2 gol oldu.
<laughs> Evet.
Beni yanılttılar.
Kesinlikle öyle oldu. Ters köşe oldu. Şimdi Şivel, Munzur, Durante, Nico karşısında. Nico vurdu, direkten döndü. Nico, Evolution adına ilk tehlikeli pozisyon sayın seyirciler. Nico ile gole çok yaklaştı Evolution takımı. Fakat direkten döndü şimdi Delete. Cillas hata izleyeceğiz. Dans. Dans aldı topu. Çekti, vuramadı. Daha doğrusu vurdu, Şivel dokundu. Şimdi Dans bir orta. Delete'i geçen bir top. Şimdi Durante. Delete'i düşündü. Delete bir orta. Şivel karşıladı. Dans. Neler oluyor orada? Karıştı orası. Şimdi Dans. Durante. Delete. Aşağıya verdi Nico. Nico aldı önüne. Durante. Delete. Durante. Munzur. Şimdi Durante. Delete. Munzur aldı topu. Munzur. Nico'yu düşündü. Nico bakalım ne yapacak? Zor bir pozisyon. Nico. Nico atamadı. Şimdi Munzur.
Delete karşıladı onu. Köşedeler şu anda. Delete uzaklaştırdı. Şivel de geldi. Delete dansı gördü. Dans kale boş. Dans vurdu, gol. Nasıl oldu? Dakikalar 2.33. Evet Schumacher, neler düşünüyorsun? 2,5 dakika geride kaldı.
Ben İlk yarı bitmeden Evolution değişiklik yapacağını düşünüyorum. Şimdiden bekliyoruz. Yedeklerde Kaptan Parker kendi oyunu sürecek.
Evet.
Ama bugün
Bu arada bir sıkıntı var sanırım.
ne desem tersine dönüyor herhalde.
Kesinlikle. Belki Parker yeniden girecek odaya sanırım. Bir ping problemi olabilir. Emin değilim. Şimdi maça geri dönüyorum. Munzur önde buldu. Munzur vurdu Durante. Durante orada kritik bir müdahale yaptı. Golü önledi. Şimdi Munzur. Delete. Delete Munzur'u karşıladı. Munzur orta açma düşüncesinde Delete bırakmadı. Köşe mücadelesi Delete'den Dans'a. Dans vurdu Şivel. Şivel de orta sahaya kadar geldi. Şimdi Nico'yu düşündü. Delete geri bir pas Durante'ye. Durante, Nico. Nico, Durante. Munzur da geldi oraya. Durante Munzur'u karşıladı. Şimdi Munzur ileri attı topu. Durante ile mücadele içindeler. Nico. Nico Munzur düşündü. Şimdi tekrar Nico. Nico. Delete girdi araya. Delete aldı topu. Çekti duvardan. Dansı düşünecek mi düşündü? Evet. Şimdi Dans. Şivel karşıladı. Geri bir top. Şivel dikkatli orada. Top Evolution yarı sahasında şu anda. Gillas atacağız. Delete. Güzel çekti. Dans vurdu Şivel. Şivel önemli bir kurtarış yaptı. Gillas baskısını sürdürüyor şu anda. Delete. Bir orta Munzur. Nico. Durante. Şimdi Şivel. Durante girdi araya. Delete. Delete, Durante. Top yukarıya kadar gidiyor. Şivel aldı topu. Şimdi Şivel, Delete, Durante. Durante dansı düşürdü. Bir orta Delete. Şivel, Delete vurdu. Direkten döndü Şivel. Şivel vuramadı. Gol. Delete. 4 oldu. 4 oldu sayın seyirciler. Evet Schumacher.
Delete değişiklik yapıyorum. Delete'den 3 gol gördüm bugün şu dakikadar. Çok iyi oynuyor Gillas. Gerçekten geçen maçlarda da böyle oynasalardı yüksek ihtimal daha yüksek sıralarda olurlardı.
Evet, teşekkür ediyorum Schumacher değerli yorumun için. Bana bir ping girmişti. Bir sıkıntı oldu. Maça devam ediyorum. Şimdi Durante, Delete, Dans. Orada bir karambol oldu. Şivel topu uzaklaştıramadı. Zaten Gillas da dediğin gibi baskısını sürdürüyordu. Nico önünde buldu. Nico, Nico, Nico vurdu. Gol olacak mı? Delete koştu. Delete son anda önledi golü.
Çok yavaş vurdu.
Evet. Biraz gerçekten yavaş kaldı. Son anda Delete golü önledi. Şimdi Durante. Durante, Delete bir tusu. Şivel'e kadar giden top Dans'ta geldi oraya. Şimdi Dans. Dans'tan bir orta. Delete geride kalmasa topu ağlarla buluşturacaktı.
Şimdi Dans, Delete, Durante'yi düşündü. Nico girdi. Munzur uzaklaştırdı. Durante şu an köşede Munzur'la Durante de ileride Dans. Evet, Durante gerçekten hücumu seven bir defans. Schumacher
Evet. Bu Nico'nun ileride birazcık daha top tutması gerekiyor.
hücumda. Evet.
Yoksa bir gol daha.
Delete! Son anda Şivel. Sözünü böldüm, özür diliyorum. Çok tehlikeli bir pozisyondu. Evet, seni dinliyorum.
Eğer Nico ileride top tutamazsa daha çok gol yiyebilirler ve gol atamama ihtimalleri de var Evolution.
Evet, geriye kalan dakikaları izleyip göreceğiz neler olacak. Artık ilk yarıda son bir dakika sayın seyirciler. Gillas takımı 4-0 önde Evolution takımı karşısında. Şimdi Dans Durante, Delete, Delete topu aldı. Şivel karşısında. Munzur da geldi yardıma. Şimdi Şivel uzaklaştırdı Nico. Nico'dan önce Durante. Şimdi Nico, Dans, Dans aldı topu. Şivel, Durante. Şimdi Durante, Munzur'dan geri bir pas Şivel. Şivel, Şivel'den önce Delete, özür diliyorum. Şimdi Nico, orada yanlış bir isim söyledim. Şimdi Munzur, Dans. Artık son 15 saniye ilk yarıda Dans uzaklaştırdı. Delete koşuyor Şivel'e doğru. Şimdi Şivel, Dans bırakmadı. Son 10 saniye. Gol gelecek mi? Dans bir orta. Delete son anda Şivel. Şivel çok dikkatli orada. Gol önledi. Şimdi Delete, Munzur ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. Evolution 0, Gillas 4 ilk yarı sonucu. Evet, şimdi almak istiyorum.
Hocam Gillas maça çok iyi hazırlanmış gerçekten. Çok göz dolduran bir oyun sergiliyorlar şu an. Delete, Dans, Durante hepsi çok iyi ama Durante ayrı bir parantez açmam lazım hocam. Yani çok iyi bir defans. Mert de kendinden bekleneni şu an sahada sergiliyor.
Evet.
Dans da onlara yardım edince skor 4-0 oldu. Evolution ise ileride top tutamadıkları için tek tük ataklara çıkıyorlar. Yakaladıkları 2-3 tane net pozisyon var %100'lük.
Evet.
Atabilirlerdi fakat maça konsantre olamadılar. İkinci yarı izleyip göreceğiz. Gillas'tan ben gol bekliyorum. Evolution ekibi ise ileride top tutarsa onlar da gol atabilir.
Katılıyorum sana. Bakalım nasıl bir ikinci yarı bizi bekliyor. Artık son hazırlıklar yapılıyor ikinci yarı için. Evolution takımında yedek yok. Parker vardı. Sanırım bir sorun oldu. Yedek kulübesinde değil şu anda. Coyote ve Rock'u görüyorum Gillas yedeklerde. Ne düşünüyorsun? Bir değişiklik olur mu ikinci yarıda?
Eğer skor böyle devam ederse son dakika derken son 3 dakikaya doğru bir Coyote'ye Rock değişikliği bekliyorum ben.
Evet.
Rock'un da lagı oluyor normalde. Bugün lagı yok. Oyuna girmemesi için bir sebebi yok Rock'un.
Evet. Reguilon Schumacher ve ikinci yarı başladı Gillas takımının vuruşuyla. Şimdi Durante. Durante güzel çekti. Dans önünde buldu vurdu. Şivel. Kaleyi tutturamadı Dans. Çok tehlikeli bir pozisyonda ikinci yarı başladığında. Şimdi Şivel, Munzur, Dans mücadelesi. Munzur bırakmıyor topu. Dans da almaya çalışıyor. Şimdi geri bir pas. Durante tehlikeli pozisyon. Dilate vurdu. Şivel Munzur'da uzaklaştırdı. Nico'yu düşündü fakat orada Durante Nico'yu perdeledi. Şimdi Munzur araya girmek istedi Dans. Tekrar Munzur. Durante. Munzur. Munzur bakalım ne yapacak? Takım arkadaşlarından pas atacak isim arıyor. Şimdi Nico. Nico uzaklaştırdı. Durante ile karşı karşıya. Durante topu saklamaya çalışıyor. Munzur. Munzur bir orta düşüncesi Dilate. Şimdi Munzur. Durante. Nico. Dans. Şiveli perdeledi. Dilate'i düşündü. Dilate. Nico. Delate'den geri bir pas Durante'ye. Şimdi Dilate. Nico geri pas Şivel'e. Şivel aldı topu. Duvardan sektirdi. Nico'yu düşündü. Evolution hazırlık pasları yapıyor. Dans girdi araya. Şivel'e gelen top. Şivel. Şivel baktı bir çevresine. Durante gelen top. Dilate önünde buldu. Dilate vurdu. O da kaleyi tutturamadı sayın seyirciler. Önemli bir pozisyondu. 5. golünü atabilirdi takım adına fakat atamadı. Şimdi Munzur. Dans. Durante'yi düşündü. Durante duvardan çekti. Nico bırakmadı onu. Şimdi Nico baskısını sürdürüyor. Durante Dilate'e düşündü. Dilate, Munzur. Durante. Munzur. Durante. Dans. Dans topu aldı. Şivel perdeledi onu. Baskısını sürdürdü. Şimdi Munzur, Şivel, Durante ileri aktardı. Evet Şimayer, ne düşünüyorsun? İkinci yarıda dakika 2.
Hocam Gillas'ın atakları yine var. Evolution da ileri çıkıyor. Daha çok risk almıyor iki tarafta. Ama Evolution'ın risk alması lazım. Maç dönmesi zor da olsa her zaman bir ihtimal var. Burası Haxball Club.
Katılıyorum sana gerçekten. Burası Haxball Club. Top yuvarlak diyorum. Şimdi Dans, Durante, Nico, Dilate bir drop düşüncesi. Durante, Dilate, Dilate bir orta düştü olacak mı? Açamadı. Önce açtı, Şivel karşıladı. Şimdi Dilate, Munzur. Kontrata gezebileceğiz mi Evolution adına? Munzur'dan bir roket denemesi. Yukarıya gitti top. Durante. Nico karşıladı. Nico Munzur atmak istedi, olmadı. Şimdi Dans. Şivel.
Tekrar Dans dokundu. Şivel aldı. Şimdi top Evolution yarı sahasında köşede. Çıktı oradan Şivel, Munzur. Munzur bakalım ne yapacak? Dans karşıladı onu. Munzur Nico'yu düşündü. Ondan önce Durante. Durante gerçekten güzel çekti topu. Şimdi Dans, Delete. Delete'den önce Şivel. Şivel takımını atağa çıkarmak istiyor. Geldi kalesinden çıktı ileriye. Durante aldı topu. Şimdi Durante, Delete. Uzaklaştırdı takım arkadaşlarından, kimse yok. Munzur. Munzur Dans önünde buldu. Gol! Dans! Fırsatçılığını konuşturdu orada. Topu önünde buldu. Delete'in de baskısı vardı tabii orada. Yanlış hatırlamıyorsam değil mi Şimayer?
Evet, doğrudur.
Skor şu anda 5-0 oldu sayın seyirciler. Cillas önde. Evet Şimayer, kısa bir yorum almak istiyorum.
Hocam Cillas'tan bir değişiklik bekliyorum ben. Skoru sağladılar. İstedikleri skor oldu.
Evet.
Coyote ve Rogu'u oyuna sokabilirler.
Bakalım Kaptan Estocolmo ne yapacak? Dakikalar 3.40 şu anda. İkinci yarıda sayın seyirciler. Şimdi Delete uzaklaştırdı. Şivel, Nico. Durante. Nico. Delete. Dans. Güzel paslar. Durante. Nico da geldi oraya, Şivel. Şimdi Şivel ileri açıldı. Munzur'a verdi. Munzur vuramadı. Durante. Delete. Munzur bırakmıyor. 2-7 numaranın kapışması köşede. Şimdi Munzur. Bakalım ne yapacak? Topu çekti. Geriye verdi Şivel'e. Kaptırdılar topu. Durante uzaklaştırdı. Şivel. Çok kritik bir hamle. Şimdi aşağı gelen top. Şu anda Gillas yarı sahasında. Evolution atağı sürüyor. Bakalım neler olacak. Munzur, Dans. Munzur. Nico alabilecek mi? Durante. Durante. Durante güzel çekti fakat Dans'ı ulaştıramadı Şivel. Nico. Munzur. Nico. Nico'dan geri bir pas. Şivel. Şivel geçirebilecek mi topu? Nico. Delete. Şivel. Nico. Nico bir orta açar mı? Ondan önce Durante. Tecrübeli isim hamlesini yaptı.
Bir dokunabilse gol olabilirdi.
Evet, kesinlikle katılıyorum sana. Şimdi Durante, Şivel. Şivel. Delete. Munzur. Munzur topu önünde buldu. Yukarıya kadar gelen top. Şimdi Durante. Delete savunmasına yardımcı orada. Durante topu çekmeye çalışıyor. Delete güzel uzaklaştırdı Dans. Cillas hata izleyeceğiz mi? Şivel. Şivel topu sakladı orada. Geçmesini önledi. Şimdi Durante topu aldı. Ve bir pas geldi Estocolmo'dan, kaptandan. Sanırım bir değişiklik gelecek Şumayer.
Evet, beklediğimiz değişiklik geliyor sonunda herhalde inşallah. Coyote ve Rogu'u da oyunda görmek istiyoruz.
Evet.
Hocam Cillas 13. sırada, Evolution 4. sırada. Cillas sinsi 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 değil, gümbür gümbür geliyor hocam.
Kesinlikle Cillas takımı bu maça güzel hazırlanmış.
Evet, şu an gerçekten
Şu anda bekliyoruz.
formda olan Gillas'a karşı 5 ay pardon, formda olan Evolution'a karşı 5-0'lık galibiyet çok mükemmel bence.
Ve maç devam ediyor.
Evet, maç devam oldu. Değişiklik olmadı.
Şimdi Şivel. Delete. Bir değişiklik olmadı.
Bu arada değişiklik olmadı ve bir koreografi görüyorum ben orada.
Evet eminim.
Kalp Evo.
Evet.
Ne kadar bir ezeli rekabet, ebedi dostluk.
Gerçekten
İki değer.
katılıyorum sana. İki dost takım. Gerçekten çok centilmence geçen bir maç. Tebrik ediyorum her iki takımı da bu davranışlarından dolayı. Şimdi Dans. Dans vurdu Munzur. Biz de bir değişiklik bekliyorduk. Estocolmo ters köşe yaptı.
Ben hala bekliyorum o değişikliği.
<laughs> Ben de bekliyorum.
İnşallah sokarlar oyuna.
Son bir dakika. Evet, Koyete'yi izlemek istiyoruz. Rock'u izlemek istiyoruz açıkçası.
Evet, transfer şeyine girmişken de belki bir transfer teklifleri gelebilir onlara. Hiç belli olmaz.
Evet. Onlar da ekmeğinin peşinde değerlenmek istiyorlar.
Aa,
Munzur vurdu.
Munzur pas verse goldü.
Durante. Evet, belki pas atsa daha iyi olabilirdi. Şimayer, sana katılıyorum. Şivel aldı. Artık son 30 saniye maçın bitimine. Delete, Munzur. Delete topu köşede saklamak istiyor. Munzur. Köşeye sıkıştı top. Şivel. Şivel vurdu. Delete. Delete. Munzur. Munzur güzel çekti. Şivel'e verdi. Artık son 15 saniye. Munzur. Dans önünde buldu. Dans. Dans. Dans vurdu. Gol. Cillas 6 yaptı skoru. 6-0 sayın seyirciler. Son 10 saniye artık. Şimdi Munzur. Dans. Durante. Şivel. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Cillas 6, Evolution 0. Her iki takımı mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Kazanan taraf Cillas'ı ayrı tebrik ediyorum ve Şimayer sözü sana bırakıyorum. İyi akşamlar sayın seyirciler.
Hocam Evolution tarafını da tebrik ediyorum ben. Yine de kötü oyundan dolayı beklenmedik bir skor aldılar. Cillas çok güzel oyun oynadı ve emeğini karşılığını aldılar hocam bu maçta. Cillas yukarı doğru çıkacak büyük ihtimal. Böyle devam ederlerse bu kadroyla. Onları da tebrik ediyorum. Evolution'a tebrik ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evden dışarı çıkmayın arkadaşlar. Geceniz güzel olsun. Görüşürüz.